Arkadaşlar videoya geçmeden önce çoğunuz kanalıma abone olmuyor, kanalıma abone olursanız sevinirim. Oh ne güzel bir gün. Ne oluyor, sen kimsin?
Ben Sivas İmparator Luke efendim.
Amacın ne?
Amacım size hizmet etmek.
O zaman şuradaki Geri Suriye'yi al.
Tamam efendim.
Bak orada Ermenistan var, onu al.
Tamam efendim.
Şimdi o toprakları Azerbaycan'a ver. Şimdi saldıracağını biliyorsun.
Biliyorum efendim.
Şimdi Irak'ı geçerek Kuveyt'i al, ekonomin uçacak.
Emredin efendim.
Sivas İmparatorluğu, sen nesin böyle?
Makineyim efendim, bir sonraki bölümde fetihlerin kralını yapacağız.
Hadi bakalım, bakacağız. Arkadaşlar videoya geçmeden önce çoğunuz kanalıma abone olmuyor, kanalıma abone olursanız sevinirim. P T iki sizlerle. Sivas İmparatorluğu, hadi bakalım büyük Herat'a.
Tamam efendim.
Şu İran'ı al bakalım. Helal, şimdi daha dar, büyümen lazım. Şunları alabilirsin. Sivas İmparatorluğu, buradan İspanya'ya yolun var. Balkan ülkelerinden üç tane nokta, diğerleri kalsın. Sonraki bölüme de kalsın.
Tamam efendim bir dot sun raki bölümde bırakayım.
Sivas İmparatorluğu, bu bölüm çok fetih yapamadım. Ama bir sonraki bölümde hep fetih yapalım.
Evet efendim ama bir sonraki bölüm hep fetih yapalım. Dediğin gibi.
Hadi bakalım inşallah. Arkadaşlar videoya geçmeden önce çoğunuz kanalıma abone olmuyor, kanalıma abone olursanız sevinirim. P T üç sizlerle. Sivas İmparatorluğu, geçen bölüm fetihlerin kralını yapacağız demiştin. Hadi yap bakalım.
Tamam efendim.
Bu Sivas İmparatorluğu kendini bir sanıyor.
Fransa üzüm sıkıyor bet benzemez. İspanya ve Portekiz arama sıkıştınız. Almanya Avrupa'nın ikinci kez içinden ben geçersem. Rusya gel içinden geçersem.
Kimin elinden giyin.
Yeter artık şunlar kafasına nükleer atacağım.
Ulan Amerika. Rusya, bir sonraki bölüm, birleşip Amerika'yı yenelim.
Tamam.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce çoğunuz kanalıma abone olmuyor, kanalıma abone olursanız sevinirim. P T son.
Rusya biliyorsun gegen, bakalım Amerika kafamıza nükleer atmıştı, onun intikam zamanı geldi.
Ondan önce birleşmemiz lazım.
Amerika gegen bakalım, kafamıza nükleer atmıştan pişmansın.
Ne pişmanı gram pişman değilim, bir daha olsa bir daha atarım.
Yıl seni almaması için bir sebep çıkıyor.
Beni alamayacaksın ki sebep söyleyeyim.
Pişman mısın?
Evet ok pişman lütfen topraklarını almayın.
Son pişmanlık ne yarar zamanında düşünecektin.
Özür dilerim.
Sus lan.